Merhaba arkadaşlar. SENDEBAKSANA mutfağımızda bugün yaş pasta kreması yapacağız. Ben hazır sevmiyorum. Kendi yaptığım daha lezzetli olur. Şimdi yapım aşamasına başlayalım. Malzemelerimiz: 1 adet yumurta, 1 yemek kaşığı nişasta, İsterseniz mısır nişastası da olabilir. Buğday nişastası da size kalmış. 2 yemek kaşığı toz şeker, 1 yemek kaşığı nişasta, 2 yemek kaşığı un, 2 su bardağı süt, 1 yemek kaşığı tereyağı, 1 çay kaşığı vanilya. Şimdi malzemelerimizi ilk önce kreması için tencereye 1 adet yumurtayı kıralım. Daha sonra 1 yemek kaşığı nişastayı dökelim. 2 yemek kaşığı unumuzu ilave edelim. 2 yemek kaşığı da toz şekerimizi ilave edelim. 2 su bardağı da su ilave ediyoruz. Ben küçük sütlerden aldım. Bunlar daha avantajlı oluyor. 2 su bardağı buradan tam kıvamında oluyor. Tamamdır. Şimdi çırpma telimizle çırpıyoruz. Pürüzsüz bir hal alacak. Güzelce çırpalım. Daha sonra ocağa alalım. Ocağa aldığımız zaman kremamız koyulaşıp göz göz oluncaya kadar sürekli karıştıralım. Ve böylelikle pişmiş olacak. Tencereyi ocağa aldığımız zaman sürekli karıştıralım. Topaklanma olmasın ve pürüzsüz bir kıvam olsun kremamız. Evet arkadaşlar, kremamız oldu. Pütür pütür oldu ve kaynadı. Tam kıvamına geldi. Şimdi ocağı kapatıyoruz.
Ocağı kapatıp 1 yemek kaşığı tereyağı, 1 çay kaşığı vanilya ilave edeceğiz. Onlarla beraber tekrardan karıştıracağız. Evet arkadaşlar, kremamız oldu. Evet arkadaşlar, kremamız oldu. 1 yemek kaşığı tereyağı ilave ettim. Ve onunla beraber tekrardan karıştıralım. Bakın çok güzel bir kıvam oluştu. Şimdi de 1 çay kaşığı vanilya ilave edelim. Tekrar karıştıralım. Çok güzel bir kıvam oldu. Eğer kremanız topak topak olduysa blenderla tekrardan sıvı haline getirebilirsiniz. Bakın aynı hazırlar gibi çok güzel bir görüntü oluştu. Evet. Şimdi kremamızı soğumaya bırakalım. İsterseniz kremayı kakaolu da yapabilirsiniz. İçerisine şeker miktarını biraz arttırarak kakao da ilave edebilirsiniz içerisine. Kremalı, kakaolu olur. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgiler.